Merhaba, merhaba. Gel. Sen çok şirinsin ya. Ne işin var burada? Hadi yanıma gel. Hadi hatta tellerden hadi. Gel. Bu taraftan gel yanıma gel. Yanıma gel. Gel yanıma gel. Sen çok şirinsin. Gel yanıma hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Hani nerede senin arkadaşların, yavruların da var mı yavruların? Ha? Gel gel. Gel buradan gel buradan. Gel pis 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 pis. Aa, burada da kedicikler varmış. Gel pis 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 pis. Gel. Hani nerede arkadaşların? Gel pis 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 pis. Pis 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 pis. Pis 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 pis. Bakın burada da uyuyan kediler var arkadaşlar. Burası bir ev. Tamamen etrafını kapatmışlar. Kediler bu alanda yaşıyor. Gel. Çok şirinsin sen, gel. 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 Pis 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 pis. Farklı bir kedi bu. Gel. Gel. Bakın kulaklarının tüylerini görüyor musunuz? Uzun. Vaşak gibi. Ha? Sen vaşakgillerden misin? Gel. Pis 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 pis. Hadi çık oradan çık. Gel. Gel. Gel yanıma gel.